Bunun iktisadi ayağı da var. Bu ittifakın iktisadi bir karşılığı da var. Yani bu sadece Erdoğan ailesinin kazandığı bir denklem olarak kurgulanmadı. Burada biraz önce konuştuğumuz gibi o şeffaflık, açıklık ve şu anda tekrar mutabakat aradığı çevrelerle mutabakatı olmadan geçilmiş bir şey değil. Bunun devlet bürokrasisinde, yargıda, orduda karşılıkları var. Dolayısıyla Cumhur İttifakı MHP partisiyle sadece bir siyasi teşkilat olarak MHP partisiyle AKP partisinin, Erdoğan'ın liderliğindeki AKP partisinin oylarını alt alta toplayıp kurdukları bir denklem değil Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı Türkiye içinde iktidar stratejisi içinde bütünlüklü bunun ekonomik dış politika ayakları da olan bir proje bir yeni bir konsept. Dolayısıyla bu konseptin ideolojik sınırlarını denetleme görevi Bahçeli'de. Ama bu görünürlüğü bu konudaki itişmelerden dolayı onun ne kadar baskın olduğunu herkesin anlaması biraz zaman almış olabilir ama başlangıçtan itibaren bu fikriyatın kabulüyle işledi bu süreç. Şöyle kabaca bölebiliriz. İlk dönemde AKP'nin işte muhafazakar demokrat kimliğini kullandığı dönemde ittifak ortakları ile aradığı şey kendini kabul ettirme süreci olarak bahsedilebilir. Cemaatle yaptığı iş şey ise o işte eskinin tartışmasının kavramı olan vesayetle, yani eski vesayetle bir tür kapışmanın ittifakıydı. Cemaat onun adına bir vekalet savaşı yürüttü. Bundan herkes büyük hasar aldı AKP dahil olmak üzere. Şimdi yeni aşama ise, Bahçeli ile girdiği aşama ise artık doğrudan devletin kendisi haline gelen bir iktidar kombinasyonuna dönüşme çabası Erdoğan'ın